Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir efsane video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte U F L iki bin yirmi dört Mobile oyununun kurulum videosu ile karşınızdayım. Böyle videodan devam için öncelikle kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Öncelikle yorumlar bölümüne ve açıklama bölümüne ben sizlere bir adet video bıraktım. O videoyu izleyerek sizler de oyun dosyalarına nasıl ulaşabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ondan sonra ise arkadaşlar ZArchiver uygulamasına giriş yapacaksınız. ZArchiver uygulamasına giriş yaptıktan sonra buradan Get Download klasörüne gireceksiniz ve sizlerde de şöyle bir tane dosya olacak arkadaşlar. Buna tıklayıp görüntüle diyeceksiniz ve içindeki öncelikle A P K dosyasına basıp arkadaşlar indir seçeneğine basacaksınız ve buradan buna yükle diyeceksiniz arkadaşlar. Yüklenmesini bekleyelim. Buranın uygulama hazırlanıyor şu an. Burada hazırlandıktan sonra şuradaki yükle tuşuna basacaksınız. Ben de olduğu için bir daha yüklemiyorum. Ondan sonra iptal diyeceksiniz arkadaşlar ve bu sefer ise data dosyanız üzerine basıp bunu çıkart deyip arkadaşlar şöyle buraya çıkaracaksınız. Ondan sonra, e, data dosyası içerisine girip görüntüle deyip şu dosyanın üzerine basılı tutup kopyala deyip bunu da gelip arkadaşlar Android klasörü içerisinde bulunan datanın içerisine atacaksınız. Bunu da buraya attıktan sonra işleminiz tamam. Oyuna rahat bir şekilde gidip oynayabilirsiniz. Böyle videodan devam için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.